Bir daha karşıma çıkmayacak mısın? Beni affetmeyecek misin?
Zehra Hanım. Günaydın Zehra Hanım. Siz kahvaltıya inmeyince Ekrem Bey kahvaltı odanıza gönderdi. Zehra Hanım.
Ben seni nerede arayacağımı biliyorum.
Zehra. Nereye gidiyorsun kızım?
Ee, dedeciğim bunu aldım da biraz hava almak istedim.
Ha. Ölmüş bir adamın peşinden gitmiyorsun değil mi?
Ne alakası var dede? Hava alacağım dedim ya.
Zehra, bizi o kadar çok korkuttun ki. E, ben de ne söylediğimi bilmiyorum. Zehra, sen bir hayal gördün değil mi? Bunu hayatını kabusa çevirmesine katiyen izin verme.
Zehra? Hayırdır? Ne bu telaş?
Bak Melis, eğer sen de herkes gibi Ziya Hoca öldü diyeceksen hiç boşuna yorma nefesini. O ölmedi, yaşıyor biliyorum ben. Bulacağım onu. Tabii.
Ay hayır ya, olamaz. Ziya Hoca'yı bulmamalı. Buna engel olmalıyım.